Evet, herkese selamlar. Bir yakınımın zeytin bahçesinin bakımını üstlendik. Bahçe biraz küçük kalmış ve geçen yıl yaz ayında keçi sürüsü girmiş. Şuursuz, cahil bir çoban. Yani resmen keçilerini buraya sokmuş ve burada seyretmiş zeytinleri kemirmesini. Daha sonrasında yaralanan dalların hepsine göz taşı sürüldü. Hastalık almaması için ve kimilerine de aşı macunu sürdük. Yani bu nasıl yapılabilir? Bir çoban bir zeytin bahçesine bir keçi sürüsünü nasıl sokabilir? Bu şuursuzluktan başka hiçbir şey değil. Evet, bakın. Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bir tutayım. Evet. Ne hale geldi ağaçlar. Yani bu aynı şey gibi, canlı kedileri direkt suya atmak gibi bir şey. Ya da köpekleri boğmak gibi bir şey yani bu. Tabii ki gerekli idari süreç başlatıldı. Mahkemeye verildi keçilerin sahibi çoban. Tabii şu koronavirüsten dolayı ertelendi mahkeme süreci. Neyse, biz önümüze bakacağız. Biz şimdi bahçeyi toparlama derdindeyiz. Her ağaca bir hayvan gübresi getirdik. Yanmış çiftlik gübresi diyelim. Onu getirdik, verdik. Toprak örneği alacağız. Toprak analizimizi yapacağız. Makro ve mikro analizlerine bakacağız. Toprağımızın organik madde miktarına bakacağız. En önemlisi o. Ona göre gübrelememizi yapacağız. Yapraktan veya topraktan. Bir yağmur bekliyoruz. Yağmurdan sonra hemen sürdüreceğiz bahçeyi. Toparlayacağız yani, yapacak bir şey yok artık. Bu sene pek bir ürün beklemiyoruz ama önümüzdeki sene mutlaka bir ürün almalıyız bahçeden. Evet, şurada mesela taze sürgünler gelmiş bu ağaçta. Birçoğunda gelmiş ama kuruyanlar da var. Resmen yanmış, simsiyah olmuş. Onu da bulursam göstereceğim. Evet. Bu sene burayı sulamayı da düşünüyoruz. Bir sulama havuzumuz var bahçede. Biraz yerleşim yerine uzak. Sadece suyu getirme sorunumuz var. Onu çözüp su veririz ağaçlara. Mesela şu dallara bir bakın. Ne hale gelmişler. Kurumuş, yapraklarını dökmüş. Bakın. Ay, ne kadar büyük. Şurada adeta keçinin dişlerinin izleri de var. Şunlar. Şunlar. Bakın. Buradan yeni patlatmış. Kabuk alttan aslında kendini kapatmış ama pek gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Mesela şuna bakalım. Simsiyah olmuş gövdesi.
Evet, onu bulursam o kararını çok. Yani ne hale gelecekler acaba bu ağaçlar? Bakacağız. İyi bir bakımla toparlamak zorundayız. Mesela küreğimi saplayayım. Evet. Komple şuraları sıymış. Ta buraya kadar çıkmış. Benim boyum 1.90 civarında. Ta buraya kadar uzanmış keçi. Tabii ki onun için hiçbir şey. Buralara çıkmak. Sever keçi böyle şeyleri. Yeter ki çobanlar cahil olmasın. Nasıl bir vicdandır yani bu. Burada emek var. Bu bahçe bu hale getirilene kadar nasıl emekler harcanıyor? Şuursuz bir çoban sürüsünü sokuyor ve sadece seyrediyor. Yani gören kişi de çobanı seyrederken görmüş burayı. Böyle bir şey yani. Akıl almıyor yaptıklarını. Evet. Etrafta incir ağaçları da var. Bu da önemli. İncirin salgıladığı sıvılar zeytine gelen sinekler gidiyor. Bir nevi biyolojik mücadele diyebiliriz. Kimyasal mücadeleden önce önemli olan bu. Şöyle biraz manzaralı bir yerdeyiz. Evet. Şimdilik bu kadar. Bu bahçenin takibini yapacağız ve kendimize hedef olarak önümüzdeki sene buradan ürün almayı koyduk. Bu sene sadece derdimiz ağaçları toparlamak. Önümüzdeki sene buradan inşallah zeytin yiyeceğiz. Takipte kalınız. Hayırlı günler.